Eşini arayalım mı?
Arayalım.
İlişki testinde altınımı verebilecek miyim acaba? Burada böyle güzel güzel duruyor altının.
Bugün inşallah ben alırım.
İnşallah hemen dış sesten telefonunu isteyelim ve eşini arayalım Zeynep.
<laughs> Telefonumu alabilir miyim? Alo.
Alo.
Hoparlördesin aşkım. Ee, şimdi ilişki testine başlayacağız.
Tamam.
Buse Hanım'a veriyorum.
Tayfun Bey nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim Buse Hanım. Siz nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler. İlişki testindeyiz. Umarım soruların hepsine aynı cevabı verirsiniz ve ben altınımı verebilirim.
Tamam.
Hem...
İnşallah yani eşimle birbirimizi iyi tanıdığımı düşünüyoruz ama
Ben eşimin beni benden daha iyi tanıdığını <laughs> düşünüyorum, evet.
Gerçekten mi? E hadi bakalım.
yani ben iyi gözlemlerim.
E süper. O zaman bir kocaman alkış alalım hanımlar. Şu anda neredesiniz? Sanırım kızınıza bakıyorsunuz.
Şu an şu an evet, evet annemin yanında kızıma bakıyorum.
Zeynep biraz bahsetti. Ne yapıyor?
Alt katta.
Annesini özledi mi?
Uyuyor, uyuyor. Ben de oturuyorum öyle onun yanında.
Hazırsanız şimdi sorularımı sormaya başlayacağım. Ama önce siz sessiz kalın lütfen. Zeynep'ten cevabı alayım, sonra cevap için sesleneceğim.
Tamam. Tamamdır.
Eşin bir restorana gittiği zaman sipariş verirken kararsız kalsa ilk önce sana mı danışır yoksa garsona mı sorar?
Ben bana danışır diye düşünüyorum ya. Yani biz genelde kendi aramızda konuşuruz.
Halledersiniz.
Aynen. Bana danışır.
Cevabı alabilirim Tayfun Bey.
Yani yediğimizi karşılıklı birbirimize sorarız yani. Garsona niye soralım?
Evet, bravo. Zeynep'ciğim, evde eksik bulduğun, almak istediğin ama bir türlü alamadığın bir eşya var mı?
Ya aslında eşim yani benden daha fazla evde eksik gidik, hani daha fazla inceler kurcalar ama
Mesela bir tablo olur, ne bileyim bir aksesuar istiyorsundur bir türlü.
aslında kızlarla da konuştuk. Şu saati ben de değiştirmek istiyorum.
Saat.
O yüzden salondaki saat diyorum.
Salondaki.
O da zaten biliyor bence bunun olduğunu.
Cevabı alabilirim Tayfun Bey.
Valla eşim üç gündür salondaki saatten bahsediyordu. Ben saat olacağını düşünüyorum ya.
Bravo.
Çünkü ben ona dedim ki kızlar kesinlikle bunu eleştirir. Yani eleştirmeme imkanları yok dedim.
Ya.
Ama saat saattir. O da düzgün bir saat. Sade bir saat yani. Boşu boşuna.
Para harcamaya ne gerek var Zeynep?
Doğru mu bildim bu arada?
Evet, doğru.
Ama benim beğenmediğimi biliyorsun zaten. Yani evlendiğimiz ilk günden beri bu saati konuşuyoruz evde.
E olsun, onu da bir yerde kullanırsınız illaki.
Tamam, gelince söz çöpe atacağım saati.
Ya çöpe de atma da. <laughs>
Geçiyorum diğer soruya. Zeynep, eşinle manzaralı bir yere gittiğinizde hanginiz masanın manzaraya bakan tarafında oturur? Hemen deniz kenarında oturur musun?
Yani ben otururum ya. Bana bırakır o konuda.
Genelde zaten hep kadınlar oturur değil mi?
Evet.
Erkekler öyle şeyi hiç umursamıyorlar. Biz böyle şuradan fotoğraf çekileyim, bu taraftan güzel manzara arkamda çıksın diye.
Evet.
Aynen. Cevabı alabilirim Tayfun Bey.
Benim manzaram karşımda zaten. Eşimin, eşime bırakırdım manzaramı.
Oo, buna double alkış hanımlar. Geçiyorum diğer soruya Zeynep. Eşin her akşam işten çıktıktan sonra annesine gidip orada Yemek yedikten sonra eve gelse ne yaparsın?
Bana haber vermeden böyle bir şey yapacağını düşünmüyorum.
Yani diyelim ki yaptı.
Ya haber verseydin derim. Başka yani biraz haber verseydin deyip kızarım.
Kızar mısın?
Yani çünkü genelde onun iş çıkış saatinden önce ben yemeği hazırlamış beklemiş oluyorum. O yüzden alınırım, evet kızarım.
Kızarsın. Cevabı alabilirim Tayfun Bey.
Ya genelde eşim yemeğimizi hep hazır ediyor. Yani bana da söylemiyor zaten yemeği hazırladım falan diye. Ben hep hazır ettiğini bildiğim için arar sorarım. E, İzin verirse giderim yani. Genelde eve giderim.
Ya hayır, hemen gittiniz diyelim ki.
Direkt anneme uğramam.
Yok, diyelim ki gittiniz. Yemek de yediniz, eve çıktınız. Zeynep'in tepkisi.
Kızardı.
Evet, bravo. Zeynep'ciğim, en çok hangi kişisel özelliğinle övünürsün?
Eşimden cevap vereyim. Yani o hep çok marifetli olmanı çok seviyorum diyor. O yüzden marifetli olmam diyeyim. Çünkü o öyle cevap verir. Ve çünkü bunu biraz çalışmıştık bu tarzda bir şey. Öyle cevap vereceğimi düşünüyorum.
Tayfun Bey, cevabı alabilirim.
Vallahi eşimin elinden her iş geliyor şimdi. Annesi de falan da yoktu. Gece üçe kadar yani bunlarla uğraştı. Bayağı pratik, marifetli bir insandır kendisi.
Bravo.
Son soru mu?
Aa, son sorudayız.
Ee,
Zeynep'ciğim, bu soruyu da bilirseniz altınımı veriyorum size.
İnşallah.
Zeynep, evde hangi iş konusunda eşin sürekli ben yaparım deyip yapmaz?
Yine az önce konuştuğumuz gibi saatle ilgili biz üç yıldır konuşuyoruz. Bir ara bir çıkaracağım dedi tamam ama çıkartmadı. Yine o saat orada baş köşede kaldı.
Ne saatmiş gerçekten. İyi düşünüp cevap verin Tayfun Bey.
Ee, ya normalde ben iş öteleyen bir insan değilim ama e, gene saat diyeyim ya.
Yani saati bir türlü...
Saati hep yani değiştirelim dedi.
Vazgeçemiyorum.
Ben de tamam tamam deyip çok salladım yani eşimi.
Bravo, altınımı hemen veriyorum. Zeynep'ciğim, al telefonunu hayatım.
Teşekkür ederim aşkım. <laughs> Akşam görüşürüz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Öptüm, bay bay.
Teşekkür ederiz. E, altınımı da bugün vermek nasip oldu Zeynep sana.
Ay ne güzel tanıyorlar birbirlerini.
Evet, kelimesi kelimesine
Nokta atışı ya.
Şöyle vereyim, güle güle harca.
konuşuyorlar. Teşekkürler.
Güzel günlerde anca.
Bravo.
Altınımızı verdim ilişki testinde Zeynep'e. Bu haftanın ilk ilişki testinden altın alan gelinim. Haftanın üçüncü günündeyiz.
İnşallah böyle devam eder. <laughs>
Geriye kaldı iki gelin. Bakalım onlar ilişki testinde altını alabilecekler mi? Haftanın üçüncü gününde puanlamadayız. yüz elli bin T L ödülümüzü Cuma günü gelinlerimden biri alacak. Zeynep bugünkü yapmış olduğu sunumlarıyla, emekleriyle yüz elli bin T L'lik büyük ödülümüze yaklaşabilecek mi? Gelinlerim şimdi puanlarını kullanacaklar. İyi düşünüp puan verin hanımlar. Sonrasında pişman olmayalım lütfen. Ve puanlamadayız.